Seviye beş nasıl yapılır? Seviye beşe geçtik. Seviye beş nasıl gidiyor? Ee, seviye beşte iki tane açlık orucu var. Bir tanesini yaptık. Bir tanesi de perşembe günü. Arkadaşlar şimdi şöyle e, bu sefer yazarak çalışmak istiyorum. Aslında çok basit. Yavaş yavaş vücudu açlığa alıştırıp daha sonra yetmiş iki saatlik açlık oruçlarını yapacağız inşallah. Açık söylemek gerekirse otuz altı saatlik açlık oruçlarında e, ne kadar seviye bir, seviye iki, seviye üç, seviye dört olarak ilerlesek bile ben şahsen zorlanmaya başladım. yetmiş iki saatlikte nasıl olur bilmiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, bu sistemde çok ciddi halsiz olanlar ya da e, farklı farklı rahatsızlıkları olanlar muhakkak doktoruna gidip kan tahlillerini yaptırsınlar ve e, beslenme düzenine dikkat etsinler. Yani e, illa şunu yapacağım, illa bunu yapacağım diye çok fazla vücudu da kasmaya gerek yok. Çünkü bizim yıllardır e, vücudumuza yaptığımız bir beslenme sisteminin dışına çıkıyorsunuz ve vücut allak bullak oluyor tabiri caizse. Tamam, sağlıklı besleniyoruz, çok güzel besleniyoruz ama bunu özellikle aşırıya kaçan e, ve çok fazla e, çeşitli olarak değil de çok tek tip beslenen insanlar için söylüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı uyarmak istedim. Arkadaşlar seviye birde öncelikle, pardon seviye beşte şöyle, şimdi günlerimiz bölelim. Pazartesi, salı, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi öyle gidiyor. Bizim zaten ilk işimiz ilk haftayla alakalı. Sonra zaten e, bu dönem on gün uygulanıyor ama e, yani sadece şurada iki tane otuz altı saatlik açlık orucu var. Oruç diyelim. Arkadaşlar bunu daha önceki videolarımda anlattım. otuz altı saatlik açlık orucuna bir gün öncesinde pazar akşamı niyet edeceksiniz. Çarşamba akşamı niyet edeceksiniz. Magnezyum sülfat kullanabilirsiniz ya da sinamekini yutabilirsiniz. Sinamekini kullanabilirsiniz bağırsaklarınızın boşalması için. Daha sonra niyet ediyorsunuz. İsterseniz çok az sahurda su içebilirsiniz. Çok fazla su içmenizi tavsiye etmem. Çünkü çok fazla su içince zaten vücuttan çık, yani vücuttan gitmesi zaten hemen bir yarım saat, bir saat içinde oluyor. Boş yere midenizi, e, böbreklerinizi e, daha fazla çalıştırırsınız ve mide bulantısına da sebep olabilir. Az su içmesi tavsiye ediliyor. Çünkü sebebi de şu arkadaşlar. Uzun süren açlıklarda vücut su bulamadığı zaman Kötü olan hücreleri yemeye başlayıp onlardan su üretmeye çalışıyor. Zaten açlıkta şifa vardırın bilimsel açıklaması da bu. Vücut uzun süren açlıklarda işte şekeri tüketiyor, yağ tüketimine başlıyor ama yağı parçalamak için suya ihtiyacı var. Vücuda besin girmediği için, su alımı da çok çok az olduğu için vücut bu sefer işine yaramayacak olan kötü hücrelerden başlayıp onlardan vücuda su, e, sağlıyor ve bundan dolayı da su içilmesi, çok fazla su tüketimi tavsiye edilmiyor. Ama tabii dayanamayanlar, yoğun iş altında çalışanlar içsinler. Ee, arkadaşlar otuz altı saatlik açlık oruçlarımız pazartesi ve perşembe günü. Salı ve cuma günü açlık oruçlarında olan kuralların ikisi de aynı. Tuzsuz beslenme. Tuzsuz. Yani yazım da çok kötü, farkındayım ama tuzsuz besleneceğiz arkadaşlar. Salı ve cuma günü tuzsuz besleneceğiz. Salı ve cuma yapacaklarımızın listesi aynı şekilde, sadece salıya yazıyorum. Uyandıktan sonra mesela saat sekizde limonlu suyunuzu içtiniz. Limonlu su ya da bir meyvenin suyunu, bir sebzenin suyunu içebilirsiniz. Ben limonlu suyu tercih ediyorum. Saat on gibi, on bir gibi ya da on otuz gibi, bu size kalmış, bir tane meyve yiyebilirsiniz. Meyve, hurma da olabilir bu. İncir de olabilir. Mesela beş tane hurma yiyebilirsiniz. üç tane incir yiyebilirsiniz. Ya da ben genellikle bu meyve hakkımı kış meyvelerinden ben ayvayı kullanıyorum. Bir tane büyük ayvayı yiyorum ve çok güzel tokluk da veriyor ve mutlu da oluyorum. Daha sonra öğle yemeğinde arkadaşlar salata. Tuzsuz salata, yeşillik salatası olacak. Daha sonra akşam yemeği de on yedi otuzda, en geç işte on sekiz, belki iş durumunuza göre on dokuzda olabilir. Tuzsuz sebze yemeği. Tuzsuz sebze yemeği. Yani brokoli haşlayabilirsiniz, karnabahar olabilir, yani bol baharat atabilirsiniz. Sadece tuz olmayacak. Salçada da tuz olduğu için salça da olmayacak. Salı ve cuma günü aynı şekilde besleneceğiz. Peki çarşamba, cumartesi, yani geriye kalan günlerde seviye beşte arkadaşlar, seviye birdekinin ya da seviye ikide size hangisi daha mantıklı geliyorsa, daha uygun geliyorsa, mesela ben çarşamba günü ilk öğünümde seviye ikinin birinci öğününü, yani kuru yemiş yedim.
Akşamında seviye birin aynı, seviye bir ve seviye ikideki akşam öğününün aynısı. Burada da aynı şekilde seviye bir ya da ikinin akşam öğünü. Zaten kuralları aynı. Çarşamba, pardon, cumaya yazdım, pardon, cumartesiye yazacağım yani. Akşam öğününde seviye iki ya da seviye birdekinin aynı. Demek istediğim, mesela çarşamba günü öğlen kuru yemiş yediniz. E, cumartesi günü işte ilk öğünde yumurta, peynir, zeytin bunları yiyebilirsiniz. Ya da çarşamba günü öğlen kuru yemiş yerine üç tane incir yiyebilirsiniz. Ya da üç, beş, yedi adet kilonuza ve çalışma şeklinize göre hurmanın sayısı değişebilir. Yani mesela çok kilolu bir insansanız ya da çok, e, çalışıyorsunuz, ağır iş yapıyorsanız yedi tane hurma yiyebilirsiniz. beş tane hurma yiyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ya tatlı canım çekiyor, ben tatlıya dayanamıyorum diyorsanız seviye beşte, e, bu kural güzel bir kural. Haftanın mesela iki günü öğlen kuru yemiş ya da, e, incir ya da hurma yiyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar seviye beş bu şekilde. Çok, e, kolay bir şekilde atlatırız umarım.